Mesela Almanya'ya gittiğinizde bir, bir buçuğa rahatlıkla çıkıyor. Hani su üzerinden örnek vereyim. Ee, dil zorunluluğu da şöyle, hayatınızı e, rahatlıkla yaşarsınız İngilizce, şey İtalyanca ihtiyaç duymadan. E, hocalarınızla da anlaşırsınız. Ama profesyonel olarak çalışmak istiyorsanız günün sonunda İtalyanca şartı var. E, herkes de şu modda oluyor genelde, ya öğreniriz oluyor. Öğreniliyor diyeyim. E, akademik zorluk da yani ben daha zorunu bekliyordum açıkçası. Ama çok normal seviyede, hatta beklenenden kolay. E, tasarım odaklı bir eğitim. Yani böyle estetik kaygıyı güderek, işte tarihi durumlara referans verilerek. E, genelde herkese yüksek notlar veriliyor. Yani kimse e, çok ne diyeyim kalma durumları yok. Te-, ders tekrarı gibi durumlar olmasını onlar da istemiyorlar. Çünkü oraya gelen kişiler bir şekilde kendini ispatlamış, e, gözünde hocalarda. E, ve hani benzerlikle hani tekrara düşmemek adına işte İspanya, Portekiz, Yunanistan, Hırvatistan gibi böyle Akdeniz ülkeleri, Malta özellikle oradaki okullar hep böyle bu tarzda. E, oradaki yaşam şartları bu şekilde. Almanya. Almanya özelinde de, e, genellikle hep devlet üniversitesidir Almanya'da ve eğitim ücretsizdir. Hani siz eğitim ücretsiz diye kanarsınız ama sonrasında şöyle bir, e, sıkıntı doğuyor. Burs yok. Ya da böyle burslar çok kısıtlı. Sizin başarınıza bağlı burslar ve birinci senede çıkmıyor, ikinci senede çıkıyor. Zaten iki senelik eğitimden bahsediyoruz burada. E, ve herkes çalışıyor. Çalışma izni çıkartıyor. Öğrencilerin çalışma izni vardır. Mini job'lar var. Haftalık beş yüz euro kazanırsınız. Şöyle bir problem var. Okurken bana göre çalışmak çok zor bir şey. Özellikle fabrika gibi yerlerde markette raf dizmek ya da işte ne bileyim temizlik yapmak, bu tarz fiziksel güç gerektiren işler ve ardından sabah okula gitmek, gece böyle çalışmak bana göre korkunç ama çok da iyi paraları var. Yani, e, arkadaşlarım örnek vereyim. Hani iki bin euro bandında aylık para kazanıyorlardı Almanya'da ve okuyorlardı aynı zamanda. E, böyle durumlar var. İş bulmak da çok kolay. Şöyle ki, e, Almanya'da iş bulma ofisleri var. Bu ofislere gidiyorsunuz, kendi belgelerinizi teslim ediyorsunuz ve onlar sizin profilinize uygun çalışabileceğiniz işleri buluyorlar. Sizi yönlendiriyorlar oralara. Onlar da belli bir komisyon alıyorlar. O yüzden çok fazla böyle şirketler var. E, Almanya'da hani iş bulma konusu, e, çok zor ama tabii ki sağlığınız el vermez, psikolojiniz el vermez, çalışamayabilirsiniz. Almanya'ya gidilecekse bu konulara hazırlıklı olmak gerekir. Ee, Avrupa'nın ortalama market fiyatlarına sahiptir demişim. Şuna da değinmek istiyorum. Şimdi İtalya veya işte o tarz Akdeniz ülkeleri market fiyatları en ucuz ve gelirler de ona orantı olarak en düşük.
Kuzeye doğru çıkıldıkça Danimarka işte veya İsveç, İsveç gibi ülkelerde gelirler artıyor ama market ve yaşam şartlarında fiyatlı bunların masrafları artıyor. O sebeple bence e, ideal olanlar işte Hollanda, Fransa, Avusturya, Almanya gibi yerler. Yani buralarda kazandığınız paralar ve market fiyatları gerçekten çok dengeli. E, İtalya falan çok zor yani. Ben bence İtalya'da turist olarak gidilmeli bence İtalya E, ya da böyle bir iş garantiniz varsa, iyi bir teklif aldıysanız öğrenci olarak kalmak e, çok büyük bir başarı. Öyle söyleyebilirim. Eğitiminden de biraz bahsedeyim. Eğitim çok teknik arkadaşlar ve ben e, birazcık mobbinge maruz kaldım Almanya'dayken. E, sınıfımda tek Erasmus öğrencisi bendim. E, ve beni böyle işte sanki hiç zaten başka konuşmadıkları iki tane Çinlinin grubuna verdiler. E, o Çinliler <laughs> ve ben. E, çok zordu. Almanlar hiç aralarına almadılar. Yani bütün jüriler böyle Almanca oluyordu. Sonra bana gelince İngilizce oluyordu. Millet de böyle öf pöflüyordu ya buna da geldik İngilizce konuşmak zorundayız şimdi falan. Abi kabul etme o zaman <laughs> Erasmus'a yani. Ee, böyle bir sıkıntılar var. Almanlar sosyal hayatta da benzer. Yani saat altı dediğin zaman hayat bitiyor. Ee, hava sürekli olarak kasvetli. Ee, hani bilmiyorum. Çok bana şey gelmedi yani. Sıcak gelmedi Almanya.
Bir şey daha danışabilir miyim İtalya ile alakalı olarak?
Evet, buyurun. Tabii.
Ee, bu şey İtalya belki kaçırmış olabilirim de.
Hı hı.
Şimdi daha çok restorasyon üzerine ağırlıklı bir ülke ya.
Evet.
Ee, bizdeki gibi hani yapılaşma mesela yeni bina yapılaşması var ülkemizde oldukça.
Hı hı.
Orada hani e, yeni bina yapılaşması veyahut e, belki s- yerine göre değişkenlik gösterir ama dedikleri gibi mi yani? Hani restorasyon ağırlıklı mı iş bulması daha e, yoğunluklu yoksa bu ayrım var mı?
Şöyle söyleyeyim, eee, yani uluslararası çapta çok büyük ofisler var, eee, çok büyük firmalar var.
Hı hı.
Bunlar İtalya'ya çalışmıyor zaten.
Hı hı.
İşte Dubai'ye veya mesela ben kendi ofisimden konuşayım. Ben ofiste çalışırken bir tane işte e, Avusturya'ya proje yaptık, Almanya'ya bir proje yaptık ve e, Dubai'ye proje yaptık.
Hı hı.
Eee, böyle restorasyon işleri de var. Ben mesela Mantova'da üç sene kaldım neredeyse. üç senede ben bir tane daha inşaat yapıldığını görmedim. Öyle söyleyeyim. Ama restorasyon sürekli olarak yapılıyor. Ya ama restorasyon işini butik firmalar da yapabiliyor. Öyle bir durum var.
Hı hı.
O sebeple e, restorasyon konusunda da ilerlenebilirdi. Mesela o da bir strateji olabilirdi. E, ama onlar da böyle nasıl diyeyim çok zaten hani hmm, daha ufak iş, ufak ofisler yapıyor bu işleri.
Hı.
Öyle bir problem var yani.
Anladım.
Bir şey sorabilir miyim ben de?
Hı, hı.
Aslında tam zamanımı bilmiyorum ama.